Yaktın yıktın beni böyle. Aman gönül, zalim gönül. Kerametin nedir söyle. Eyvah gönül, zalim gönül. Felç olmuştan diz istersin. Kör olmuştan göz istersin. Kudurdun mu yoksa gönül? Şubat'ta karpuz istersin. Eyvah gönül, canım gönül. Bilmem ki neye taparsın. Hem taparsın hem saparsın. Dost edersin düşmanları, dostu da düşman yaparsın. Eyvah gönül, zalim gönül. Nettin nettin Mahzuni'yi, taşa tuttun Mahzuni'yi. Haberin yok ama gönül, harap ettin Mahzuni'yi. Eyvah eyvah, zalim gönül.